Bu şekilde burada toplanmamızın sebebi bizim mağduriyetimizdir. Bundan dolayı burada toplandık. Buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Modifiye, modifiye severler olarak hani devletimizden, büyüklerimizden ricamızdır. Bize bir çözüm bulsunlar. Biz parksız gezdiğimizden dolayı, hani e, müzik açtığımızdan dolayı, fakat biz parksız gezerek kimseye zarar vermiyoruz. Veya müzik açarak kimseye zarar vermiyoruz. Gece yarıları biz sokak aralarında falan müzik açmıyoruz hiçbir şekilde. Kimseyi rahatsız etmiyoruz. Düğünlerde, böyle eğlencelerde, köy eğlencesi olsun, düğünler olsun, böyle toplantılar olsun. Bu gibi yerlerde biz müziğimizi açıyoruz. Hani hiçbir şekilde kimseye zararımız yok. Modifiye severler olarak burada da toplandık. Cezalarımıza, gelen cezalarımıza çözüm bulunmasını istiyoruz. Çünkü parksız gezmenin kimseye bir zararı yok. Hiçbir şekilde zarar vermiyoruz. Müzik açtığımızda da biz kapalı alanda veya ara sokaklarda açmıyoruz. Kimseye yine bir verdiğimiz bir rahatsızlığımız yok. Gece vakti müzik açmıyoruz. Böyle toplandığımız yerlerde kendimizi tatmin etmek için arttırdığımız parayla, gelirle yaptığımız şeyleri dinliyoruz. E, muayeneden aracımız şu şekilde, o şekilde basıklıktan veya hani e, cam filminden geçiyor. Fakat muayeneden çıktıktan sonra ceza yiyen arkadaşlarımız var. Muayeneden hemen çıktıktan sonra ceza yiyen arkadaşlarımız var. Bunun mantığını da anlamıyoruz. Aracımız muayeneden sorunsuz bir şekilde geçiyor. Basıklıktan geçiyor, cam filminden geçiyor, xenondan geçiyor. Hani ama muayene istasyonundan dışarı çıktığımız zaman bize ceza yazıyorlar. Büyük devlet büyüklerimizden buna bir çözüm bulmasını istiyoruz.
Hani korkuyoruz arabamızı çıkartalım. Her gün yani çarşıya çıksak, dışarıya çıksak habire ceza yazıyorlar bize. Abi durduğumuz yerde ceza yiyen bir insanız biz şu anda. Ben şu ana kadar kırk milyar cezam var. Ses sisteminden, park sistem gezmekten.
Bunlardan haftada bir gün cezasını yerim abi. Cezaların düşürülmesini istiyoruz. Öyle habire ceza yazılmasını istemiyoruz. Yani biz çevreye zarar vermiyoruz çünkü. Biz hani sevdiğimiz işi yaptığımız için çevreye zarar vermiyoruz.
Devletine milletine bağlı insanlarız yani. Tek amacımız trafik cezalarıydı yani. En az şuraya kırk beş elli araç toplandık. Yani burada tek amacımız cezaların biraz kısıtlanmasıdır yani.